Veren de Allah, alan da Allah'tır evlat. Verdiğinde şükrediyorsak, aldığında sabır göstermemiz gerekir. Yüce Allah Bakara suresinde buyurur ki, andolsun sizi biraz olsun ki korku ve açlıkla, mallardan, canlardan ve ürünlerden eksiltmekle sınayacağız. Sabredenlere müjdele. Onlar başlarına bir musibet geldiğinde, doğrusu biz Allah'a aitiz ve kuşkusuz O'na döneceğiz derler. İşte Rabbimin lütufları ve rahmetleri bunlar içindir. İşte doğru yola ulaşmış olanlar da bunlardır. Allah çaresizlerin yegane çaresi, dertlilerin tabibidir. Kimsesizlerin kimsesidir. O kendine sığınanları, kendisine emanet edilenleri yarı yolda bırakmaz. Her daim kapılarını açar. Sabırla tevekkül edeni mükafatlandırır.